31 Mart yerel seçimleri için geri sayım başladı. Başkan adayı Gökmenoğlu seçim çalışmalarını hızlandırdı. Zafer Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Gökmen Gökmenoğlu, 31 Mart yerel seçimleri için seçim çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Mahalle buluşmalarına Zafer Mahallesi'nden başlayan Başkan Adayı Gökmenoğlu, Roman vatandaşlarla bir araya geldi. Başkan Adayı Gökmenoğlu'na Zafer Partisi Isparta İl Başkanı Adem Yılmaz ve partililer de eşlik etti. Başkan Adayı Gökmenoğlu, Zafer Mahallesi sakinlerinin sorun ve taleplerini yerinde dinledi. Mahallede yaşanan sorun ve sıkıntıları anlatan bir vatandaş, mahallemizde bir arada oturabileceğimiz bir alan, bir park ve düğün salonumuz yok dedi.
Biz yıllardır oy kullanan vatandaşlarız normalde. Bizi Roman vatandaş olarak 3. sıradayız. Hiçbir zaman için adliyeye gidip doğru düzgün işimiz görülmez. Hastanelerde işimiz görülmez. Emniyetine git işimiz görülmez. Bir üçüncü sıfatta gözüktük ya. Artık biz de Roman vatandaşı olarak kendi aramızda bir karar alıp bu sıfattan daha bir kademe, daha bir önde çıkmak istiyoruz. Bunu da kimin sayesinde? Tabii ki siz büyüklerimizin sayesinde. Yani bütün baktığımız zaman genel olarak bizim ne parkımız var, ne düğün salonumuz var. Hiçbir şeyimiz yok. Toplanabilip bir yerde oturup toplantımızı yapıp konuşabileceğimiz hiçbir yerimiz yok. Cenazemiz olur dışarılarda sabahlara kadar ateş yapıp o ateşte bekleriz. Çünkü yok. Beklenilecek yerimiz yok. Şimdi çıkalım gündüz. Kanalizasyon gideri yok. Mahallelerde ne bileyim pislikten geçilmiyor. Bunu belediyenin bir el atıp, büyüklerimizin el atıp bir düzene katmasını istiyoruz artık. Yani bu mahalleden normal bir vatandaş geçmeye korkuyor. Normalde herkes insan. Sen de insansın, ben de insanım. Cenab-ı Rabbimin yarattığı bir kuluz. Biz kuluz. Bizim birbirimizden korkacak bir şeyimiz yok. Ama bir sıfat yaratmışız. O sıfattan dışarı çıkamıyoruz. İlerleyemiyoruz da.
Zafer Mahallesi'ndeki ihtiyaç sahibi vatandaşlara göreve gelmesi halinde konut ve istihdam sağlayacaklarını söyleyen Başkan Adayı Gökmenoğlu, mevcut belediyenin Suriyelilere ayırdığı bütçeyi bu kentin vatandaşı için harcayacağız dedi.
2024 yerel seçimlerinde Zafer Partisi olarak bugün Zafer Mahallesi'ndeyiz. Özellikle biz burayı belirledik. Zaferimizi ilk olarak bu mahalleden başlatmak istedik. Adı gibi Zafer Mahallesi. Biz de Zafer Partisi'yiz. Hep beraber Zafer Mahallesi'ne gelerek zaferimizi ilk önce buradan ilan etmek istedik. Zafer Mahalleli değerli dostlarımızı dinledik. Sıkıntılarını Not etmeye gayret gösterdik. Değerli başkanımız yanında mahalleyle ilgili dert ve sıkıntıları aldık. Bunları not ettik. İnşallah göreve geldiğimiz günden itibaren de Zafer Mahallesi bizim için 44 mahalle neyse odur ama ismi itibariyle çok değerlidir bizim için. Onun için yapacağımız hizmetlerde inanın belki de en önceliği Zafer Mahallesi'ne vereceğiz. Zafer Mahalleli dostlarımıza vereceğiz. Çünkü biz ihtiyaç sahibi olan değerli dostların belediyesi olmak istiyoruz. Belediye her zaman kimin yanında olmalı? İhtiyaç sahiplerinin yanında olmalı. İhtiyaç sahibi olanın zaten belediyesinin olmasına gerek yok diye düşünüyoruz. Onun için ne yapacağız biz Zafer Mahalleli değerli dostlarla? Atık projemiz var. Atık değerlendirme fabrikası kuracağız. Bakın ilimizde Suriyeliler ne yapıyorlar? Kağıtların toplama işini yapıyorlar. Biz Zafer Mahalleli değerli dostlarımıza bu atıkları toplama işinin kendilerine verileceği sözünü verdik. Çünkü bizim vatandaşımız varken, vergisini ödeyen, askerliğini yapan bu memleketin insanları varken Zaferliler bu işten anlıyorsa bu işin sahibinin onlar olması gerektiğini düşündüğümüzden de bu sözü onlara verdik. Yine başka ne sözü verdik Zafer Mahallelere? Dedik ki bakın gelin ihtiyacı olan Zafer Mahallelilere diğer mahallelerde olacağı gibi ihtiyaç sahibi Zafer Mahallelere ev yapalım dedik. Bu evi yaptığımız evleri ne şekilde yapacağımızı demin ifade ettik kendilerine. Kendilerine bu evi taksitli olarak maliyetine verme sözü verdik. Çünkü biz ihtiyaç sahibi olanların belediye başkanı ve belediyesi olacağız. Onun için biz Zafer'i seçtik. Zafer mahalleleri bize bağrına bastı, çayını ikram etti ve kendi ihtiyaç ve arzularını dile getirdi. İlimizde kuracağımız küçük fabrikalar ve atölyelerde çalıştırılacak insanların ilk önce Zafer Mahalleler ve Isparta'nın ihtiyaç sahibi olacağını dile getirdik kendilerine. Ve bunun içinde kendilerine partimize gelip sıra numarası almalarını belirttik. Çünkü biz iddialıyız. Isparta Belediye Başkanı olduğumuz zaman büyük bir istihdam yaratmaya gayret göstereceğiz. Asfaltı, elektrik direğini, suyu belediye zaten vermek ve yapmak zorunda. Ama bu şehrin en önemli ihtiyacı istihdam. İnsanlarımız işsiz, gençlerimiz işsiz. Belediye bir lokomotif görevi görmeli. Belediye bu lokomotifi eğer düzgün rayların üzerinde işletecek olursa esnaf arkadaşlarımızın da önünü açacak ve Zafer Mahallelerin istihdam problemini çözdüğümüz zaman Isparta refaha kavuşacak. Biz Zafer Mahallesi'nde olmaktan ve Zafer Mahallelerle olmaktan dolayı çok mutluyuz.
Zafer Partisi Isparta İl Başkanı Adem Yılmaz da bu mahallede yaşayan tüm vatandaşlarımızın sorunları çözülene kadar konunun takipçisi olacağım diye konuştu.
Olarak ben de Zafer Partisi İl Başkanı olarak bunun takibini yapacağım. Buna ekstradan şunu söylemek istiyorum. Geri dönüşüm işini bir kere Suriyelilerin elinden alacağız. Burada yaşayan Isparta'da 8600 Suriyelinin belediyeden verilen bütün kaynaklar kesilerek bu bir fiil vatanın evlatlarına verilecek, Zafer'in evlatlarına verilecek ve Isparta'nın evlatlarına verilecek. Geri dönüşüm işinde bir tane Suriyeli, Afgan mülteci göremeyecek Isparta vatandaşı. Bu imkanların hepsi vatanın ve zaferin öz evlatlarının olacak. Ben de bu sözü veriyorum. Bu arada başkanın verdiği yapacağı fabrikaların çalışacak işçiler için ön başvurusunu Zafer Partisi il binasına gelerek sıra numarası alıp ismini yazdırmasını istiyorum. Kayıtlarımız 3000 kişiyle sınırlı. Bu 3000 kişi sıra numarasını alıp iş başvurusuna ön başvurusunu bizzat yapması gerekmekte ve bunu seçim sonrasında bunun hesabını da Zafer Partisi'nin belediye başkanı Gökmen Gökmenoğlu'ndan sorabilir.
Zafer Partisi Isparta Belediye Başkan Adayı Gökmen Gökmenoğlu ve beraberindekiler ardından Zafer Mahallesi esnafını ve sakinlerini de ziyaret etti.
Nasılsınız? Zaman ne yaptın? İyidir. Abi nasılsın? Hoş bulduk. İyiyiz abi. Sen nasılsın? İyi gördüm. İyi gördüm. Nasılsın? Hoş bulduk. Ne var? Biliyorum. Tanıştım onunla. Biliyorum. Nasılsın? Gelsiniz sizi biliyorsunuz. Ben de sizi biliyorum. O zaman bize oynayalım. Bana oy vermeniz bir defa, iki defa, üç defa
İşletmeleri tek tek dolaşan ve esnafa kolaylıklar dileyen Gökmenoğlu, göreve gelmesi halinde kente kazandıracağı projeleri anlattı.
Abi nasılsınız? İyi misiniz? Abi nasılsınız? İyi misiniz? İyi gördüm. Sağ olun. Sağ olun. Resmi istemeye geldim. Daha çok gelirim. Yine aday olduğunuz için.
Mahalle sakinleriyle bir süre sohbet eden Gökmenoğlu, yerel seçimler için de destek istedi.